Efendim merhabalar. AKP ya da Cumhur İttifakı yenilgiyi kabul ettiklerinin sinyalini verdiler ve yeni bir seçim sistemi teklif ettiler. Çok önemli bir gelişme bu. Öncelikle tüm detayları size aktaracağım. Bunların ne anlama geldiğini yorumlamaya çalışacağım. Hangi hamleleri yapmaya çalıştıklarını, hangi hamleleri MHP'den dolayı yapamadıklarını izah edeceğim. Ama ilk yorum şu: AKP yenilgiyi kabul etti. Mevcut seçim sistemiyle seçime gittikleri takdirde Millet İttifakı karşısında çoğunluğu bir daha bulamayacaklarını anladı ve her yenilen ve güreşe doymayan pehlivan gibi Türkiye tarihinde seçimleri kaybettiğini net bir şekilde anlayan her merkez sağ parti gibi seçimden önce derhal seçim sistemiyle oynayarak kurtulma, denize düşen yılana sarılır misali son çağrı olarak tüm kaybedenlerin, yani Kaybedenler Kulübü'nün bir vazgeçilmezi olan seçim sistemi değiştirme taktiğini masaya koydular. Aslında AKP çok daha radikal bir seçim sistemiyle gelmek istiyordu. Dar bölgeyi getirmek istiyordu ama orada MHP ile çıkar çatışmasına girdikleri için muhtemelen MHP barajı %7'ye düşür, ben seni terk etmeme sözü vereceğim, sen de dar bölge getirmeyeceksin garantisini aldı AKP'den ve aslında saray hayallerinin çok çok küçük bir kısmını gerçekleştirebilmiş oldu. Mevcut seçim sistemi, bu değişiklik bile saray için aslında tükenişin, bitişin, sonun sinyalinden başka hiçbir şey ifade etmiyor. Seçim sisteminde hangi değişiklikler var? Bunlar ne anlama geliyor? Hepsini özetliyorum. Seçim sistemlerinin görevi nedir? Temsilde adalet, yönetimde istikrar. Yani bu işin teorisi. Normal şartlar altında demokrasilerde öncelik bir partiyi kurtarmak için plan yapılmaz. Öncelik nedir? Milletin bekası, milletin geleceği, demokrasimizin garanti altına alınması, çoğulcu, katılımcı bir sistemi inşa etmek. Bunun için ne yapılır? Temel formül şudur. Evet, mevcut olduğu kadar çok ve güçlü bir şekilde toplumda karşılığı olan siyasi hareketlerin, kadın hareketlerinin, öğrenci hareketlerinin, işçi hareketlerinin, azınlıkların neyse parlamentoya yansıması ama aynı zamanda bu parlamentodan yönetebilir bir demokrasi çıkartmak. Ne demek yönetebilir bir demokrasi çıkartmak? Yani seçim sisteminde barajı sıfırlarsın, oh mis gibi en demokratik seçim sistemini yaparsın ama ülkeyi yönetemezsin. Ne olur? Parlamentoya 20 tane parti gelir, 10 partili, 7 partili koalisyon kurmak zorunda kalırsın ve sistem çatırdar.
Hiçbir sistem daha fazla demokrasi getirebilmek vaadiyle kendisini yok edecek, yok etme ihtimali olan kapıyı aralamaz. Dolayısıyla Türkiye şartlarında ben barajın kaldırılmasına karşıyım. Bu normal değil. Demokrasi olmakla olmamakla alakalı bir şey de değil. Benim öngörülerime göre Türkiye'de %5 baraj çok çok güzel bir şekilde istikrarlı bir demokrasi inşa edebilmemiz için yeterli. Ama %7 takdir etmişler. Burada da saat ayarlarını MHP'ye göre yapmışlar. Onun için yönetimde istikrarı getirirken temsilde adaleti de getirmemiz gerekiyor. Benim temel teklifimi biliyorsunuz. En az 100 tane Türkiye milletvekili olsun. Burada baraj olmasın ya da %1 baraj olsun Türkiye milletvekilliğinde. 450 milletvekili işte bu barajlarla bu sistemle çıksın. 100 milletvekili de %1 ve üstünde oy oranı olan tüm partilerin o 100 kişiden oy oranlarına göre, örneğin Türkiye Komünist Partisi, İşçi Partisi diyelim. %1 oy aldıysa orada bir milletvekillik sandalyesi olsun. İşte Saadet Partisi %3 aldıysa 3 vekillik yeri olsun. Bu hem yönetimde istikrarı darbelemez hem de temsilde adaleti kısmen sağlamış olur. Neyse, işin teorisini bir tarafa bırakalım. Seçim sistemleri dersimize bir ara verelim. Gelelim AKP'nin, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın yaptığı öneriye. Demokratik bir atılım diyelim. Ne o? %10'luk barajı %7'ye indirmişler. Neden %5 değil %7? Burada dediğim gibi saat ayarlarını MHP'ye göre yapmışlar. MHP'nin artık %10'u geçme şansı olmadığı için ama birçok ankette %6,5 ile %8,5 hatta 9,5 arasında göründüğü için, ki MHP biliyorsunuz anketlerden her zaman daha fazla oy alabilen bir parti. İşte o 3 hilale gönül vermiş, gençliğinde ülkücü hareketin içinde olmuş insanlar Bahçeli ve yönetimini beğenmeseler bile baraj altında kalmasın 3 hilalimiz diye seçimlerde yükleniyorlar. Anketlerden hep 1-1,5 puan üste çıkıyor MHP. Bunu bir tarafa koyalım. %7'yi de bu hesabı yaparak almışlar bence. Bu bir demokratikleşme adımı mıdır? Evet, kısmen bir demokratikleşme adımıdır. Şimdi doğruya doğru, eğriye eğri. Her niyetleri ne olursa olsun barajın %10'dan %7'ye düşmesi bir demokratikleşme adımıdır. Neden? Şundan dolayı. Tüm dünyada seçim sistemleri dersi anlatılırken ülke çapında, bakın bölgesel olarak Fransa'da %12,5'luk barajlar var. Ama ülke çapında %10'luk barajı olan yeryüzünde iki ülke var. Biri Türkiye, biri adını unuttuğum çok küçük bir kabile ülkesi Afrika'da. Bu %10'luk baraj örneğinden bir kere kurtuluyor Türkiye. Yani siyaset bilimi derslerinde En kötü örnek olarak, en antidemokratik örnek olarak artık bir kabile ülkesi verilecek ve Türkiye anlatılmayacak. %7 yeterli mi? Bence %7 de çok. %7 de yüksek ama %10'dan iyi midir? %10'dan iyidir. Bir sonraki aşamada bunu test ettikten sonra en az bence %5'e düşürülebilir. Her halükarda bu değişikliği destekliyorum. Her niyetleri ne olursa olsun. Seçime girmek için hatırlayacaksınız, İYİ Parti yeni kurulmuştu. Tüm Türkiye'de örgütlenememişti. Seçime girebilmesi için CHP ne yaptı? Ona grup kurabilmesi için milletvekili gönderdi. İyi istifa ettiler CHP'den, İYİ Parti'ye geçtiler, grup kurdular ve İYİ Parti'nin seçime girmesini engellemek isterlerken CHP'nin bu taktiğiyle İYİ Parti meclise girdi ve büyüyen, güçlenen bir muhalefet partisi doğmuş oldu Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesiyle. Burada öyle bir acı çekmişler ki bu şamar o kadar kulaklarında çınlamış ki şimdi bu hakkı kaldırıyorlar. Yalnız maddeyi şöyle yazmışlar. Mecliste grup kurma şartı kalkacak. Grup kurma şartı kalkacak değil, öyle bir şart yoktu. O bir avantajdı, demokratik bir avantajdı. Grubu varsa tekrar seçime girebilir diye siz bu hakkı gasp ediyorsunuz. Yeni önergede bu ortadan kaldırılıyor. Bir partinin 20 milletvekili, 20 ve üstü milletvekili olması tekrar seçimlere girebileceği anlamına gelmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kimi ilgilendirir? Deva her yerde örgütlenmiş. Gelecek her yerde örgütlenmiş. Saadet'in böyle bir sorunu yok. Demokrat Parti'nin bile böyle bir sorunu yok. Peki bunu niye yaptılar? Değil mi? Bu değişiklik neden yapıldı? Mevcut muhalif partilerin hepsinin örgütlenmesi tam. Hatta HDP'nin de örgütlenmesi tam. HDP'yi kapatırlarsa alel acele kuracakları yeni parti örgütlenemesin, HDP seçmeni sandığa gidemesin, küssün, lanet etsin ve kimseye oy vermesin diye yapılmış bir hamle olarak görülüyor bu. Şimdiden HDP'nin bir yedek parti kurarak, tüm Türkiye'de örgütlenerek bu acı gerçekle yüzleşmeden oraya hazırlıklı olmaları gerekiyor. Ha, bu şu anlama geliyor tabii, HDP'nin mevcut kadrolarının çok büyük bir kısmı seçimlere giremeyecek. Yeni genç işte temsilcileri seçime girebilecekler ya da farklı bir kadro seçime girebilecek. Ama en azından meclisten temsil edilememe hamlesinin önünde durmuş olacaksınız böyle bir şey yaparak. Bir de böyle bir şey yaparsanız belki partinin gereksiz yere kapatılma hamlesine de mani olmuş olabilirsiniz. 41 il ve ilçede örgütlenmiş olmak şartı getiriliyor. Bu değişikliklere baktığımızda şunu söyleyebiliriz. MHP, Cumhur İttifakı'nın içinde olduğu için AKP'nin kafasındaki çok daha radikal tuzaklar gerçekleşememiş oldu.
Neydi o radikal tuzaklar? İki şeydi. MHP varlığıyla, oradaki varlığıyla bunu engellemiş oldu. Birincisi, dar bölgeyi getirmek istiyordu AKP. Dar bölge ne demek? Çok kısaca şöyle özetleyelim. 450 milletvekili mi var? 550 milletvekili mi var? 550 tane seçim bölgesi yapıyorsunuz Türkiye'de. İstanbul'un diyelim ki X sayıda milletvekili varsa X sayıda bölgesi oluyor. O 3 bölge olmuyor yani. 60 milletvekili varsa 60 bölge. 20 milletvekili varsa bir şehrin 20 bölge. Peki bu ne anlama geliyor? Tıpkı belediye başkanlığı seçimi gibi düşünün. Sadece o bölgeden kim çıkıyor? Birinci olan çıkıyor. Kim birinci olacak? Büyük partiler. Dar bölge büyük partilere avantaj sağlar. Seçim bölgesi ne kadar küçülürse büyük partiler o kadar avantaj sağlar. Seçim bölgesi ne kadar büyür, coğrafi olarak değil listeyi kastediyorum. Bir bölgeden 5 ve üzeri milletvekili seçiliyorsa şayet orada daha demokratik bir temsil olur. Şöyle diyelim, dar bölge oldu. Normalde 3 bölgeli bir ili ele alalım. 3 tane milletvekili var. Hangi il olduğu önemli değil. X ili. Burada ne oluyordu? %40 alan birinci milletvekili alıyordu. %30 alan ikinci milletvekilini alıyordu. %25 alan üçüncü milletvekilini alıyordu. Peki bunu 3 taneye böldüğünüz zaman ne oluyor? %40 alan üçünü de tek tek topluyor. Üçünü de tek tek toplamış oluyor. Ayrı ayrı bölgeler olduğu için hep o birinci oluyor. Oy oranlarına göre vekiller dağılmıyor da hep birinci olanlar alıyor. Yani küçük partilerin hiçbir şey kazanma şansı kalmıyor. Asıl hesabı buydu AKP'nin. Bu hesap MHP'ye uymadığı için buna mani oldu. Görebildiğim kadarıyla MHP bir şey daha mani olmuş. Eğer buna MHP mani olduysa gerçekten takdir ediyorum. İl seçim kurullarında kim başkan olacak? Bunu da değiştirmişler. Neyi getirmişler oraya? Diyor ki birinci sınıf hakimler arasında kurayla tespit edilir. Yapmak istedikleri neydi? Cumhurbaşkanlığı tespit eder diyordu. Yani şu ilde şu, şu ilde şu, şu ilde şu ya da YSK oturup kendi seçer tespit eder demek istiyordu. Onu yapmak istiyorlardı. Şimdi kurayla tespit edilere razı etmiş AKP onu, MHP onları. Neden böyle bir değişiklik yaptılar? Normalde en kıdemli hakim il seçim kurulu başkanı oluyordu. Şundan dolayı şanslarını artırdılar. O kadar genç ve hızlı bir şekilde AKP'lileri birinci sınıf hakim yaptılar ki, ama en kıdemli hakim ne demek? Eski Türkiye'den kalmış, kıdemli, hukuk sistemi içinde yetişerek gelmiş hakimler. Şimdi onlarla AK hakimleri eşitlediler ve kurayla seçecekler ve kurayla oradan çıkartacaklar. Dolayısıyla en kıdemli, en tecrübeli hakimlerin önüne geçmiş oldular.
Getirilen değişiklikler içindeki en önemli maddelerden bir tanesi şu. Yaptıkları en antidemokratik hamle şu. Eskiden şöyle yapılıyordu. Daha doğrusu bir önceki seçimde, artık eskiden diyeceğiz. Oy oranları ittifaklar arasında paylaştırılıyordu. Diyelim ki bir ilde Cumhur İttifakı 45 aldı, Millet İttifakı 40 aldı. Buna göre milletvekili, kazandıkları milletvekilleri sayıları kendi içlerinde taksim ediliyordu. Şimdi bunu kaldırdılar. Ne geliyor? İttifaklar içinde önce kazanılan vekillerin dağılımlarına mani oldukları için burada ittifak içinde kalan küçük partilerin milletvekili çıkartma ihtimali kalmıyor. Yani D'Hondt sistemini burada aslında de facto iptal etmiş oluyorlar. Peki bu hamle ne anlama geliyor? Bu hamle şu anlama geliyor. Deva gibi, Gelecek gibi, Saadet Partisi gibi vekillerin ittifak içinden milletvekili çıkartma şanslarını neredeyse sıfırladıkları için onlara şöyle bir havuç gösteriyor. Diyor ki bakın size %7'ye indirdim. Çıkın. İttifaktan çıkın. Kendi aranızda bir şey kurun. Siz %7'yi aşmaya çalışın. Kendiniz vekil çıkartmaya çalışın. Zira ben ittifak içinde size milletvekili çıkartabilecek kapıları kapattım. Peki bunun çözümü ne? Bunun çözümü şu olabilir. Millet İttifakı tek listeden seçime gidebilir. En büyük parti kim? CHP. Hepsi CHP listesi altından kendi oy oranlarına göre aday gösterip seçime gitseler Cumhur İttifakı'nı darmadağın edebilirler. Ama buradaki handikap ne? Merkez sağ seçmenin, İslamcı seçmenin, muhalefet olan milliyetçi seçmenin eli CHP'ye oy vermeye gitmeyebilir. Bu da çok ince bir şekilde düşünülmüş. CHP antipatisinden dolayı ittifakın oy kaybedeceğini bile hesap etmişler. Bu çok ince bir hesap. Burada kendi içinde düşünerek, taşınarak farklı hamleler yapabilirler. Küçük partiler gerçekten de farklı partilerin listelerinden aday olabilirler ya da Millet İttifakı iki büyük parti içinde liste gösterebilirler. Yani muhafazakarlar İyi Parti listesi altından aday olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi de kendi listesiyle gidebilir ve İyi Parti içinden milletvekilliği çıkartabilir. Gelecek, Deva ve diğerleri gibi buralarda farklı stratejilere gitmek zorunda kalacaklar. Zira bu hamle, bakın otokratlar birbirlerinin kopya ediyorlar, dayanışıyorlar. Bu hamle Macaristan'da yapıldı ve çok başarılı bir şekilde kurulan muhalefetin Macaristan'da netice alamamasına sebep oldu. Biliyorsunuz seçim sistemlerinde yapılan değişiklikler bir yıl sonra ancak yürürlüğe girebiliyor. Bu mecliste tartışılacak, komisyonlardan geçecek vesaire kanunlaştıktan sonra üstünden bir sene geçmesi gerekecek. Bu kanunun yürürlüğe girebilmesi için. Peki bu ne anlama geliyor?
En az bir sene daha erken seçim yok. Normal zamanlarda belki birkaç hafta, birkaç ay önce seçimler vuku bulacak anlamına geliyor. O da niçin birkaç ay önce vuku bulacak? Erdoğan'ın tartışmasız bir şekilde tekrar aday olabilmesi için çıkıp diyecekler ki işte erken seçimse erken seçim. Hadi erken seçime gidelim. Meclisten bir erken seçimi kararı alarak Erdoğan'ı tekrar aday yapmaya çalışacaklar. Ne demiştik? Yetersiz bakiye, erken seçime gidemeyecekler. Baskın seçime gidemeyecekler. Bir sene sonra çok daha ağır şartlarda, çok daha zor şartlarda seçmenle yüzleşmek zorunda kalacaklar. Mevcut yaptıkları seçim sistemi bile onları kurtarmayacak. Son söz doktorlarla. Bugün tıp bayramı. Tüm doktorların tıp bayramını kutluyorum. Bir sene kadar önce ölümü göze alarak pandemiyle savaşan, hastanelerde uyuyan, günlerce evine gitmeyen, açlık çekerek görev yapan doktorlara Erdoğan kapıyı gösterdi. Ha, çıkın gidin dedi yurt dışına, nereye gidiyorsanız gidin. Hangi Erdoğan? Pandemi döneminde sarayını izole eden, herkesle uzaktan selamlaşan, aşı vurulana kadar kimseyle temasa geçmeyen, saraya girerken en önemli aktörlere bile çok ağır pandemi protokolü uygulayan Erdoğan, ölümü göze alarak hepimizin ayakta alkışladığı doktorlara kapıyı gösterdi. Bu gerçekten utanç verici bir çıkıştı. Bu utanç verici çıkıştan geri adım atacaklarını, tıpkı Sezen Aksu hadisesinde geri adım attıkları gibi burada geri adım atacaklarını düşünüyorum. Sorum şu, siz bu seçim sistemini nasıl görüyorsunuz? Herhangi bir seçim sisteminin bundan sonra Erdoğan'ı ve AKP'yi kurtarabileceğini düşünüyor musunuz? Yorum köşesinde bunları tartışabiliriz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.